Bu bölüm, duyguların artık sadece gözlerde değil, eylemlerde de yankılandığı bir kırılma anıydı. Sessizlik bile çığlık gibiydi. Her karakter, kendi içindeki savaşı dışa vurmaya bir adım daha yaklaştı. Özellikle yüzlerdeki çaresizlik, artık saklanamaz hale geldi. İlişkilerin dengesi pamuk ipliğine bağlıydı ama o ip bu defa biraz daha gerildi. Ne sevgi saf kaldı, ne nefret tek renk. Bir bakışta hem özlem hem öfke vardı. Her söz, bir diğerinin kalbine saplanan ince bir hançer gibiydi. Kimse söylemek istediklerini açıkça dile getirmedi belki ama gözler çok şey anlattı. Bu bölümde artık roller iyice değişmeye başladı. Güç kimdeyse, duvarlar onun etrafında yükseliyordu. Ama bu güç oyununun kazananı yoktu. Herkes biraz daha yalnız, biraz daha yorgun hale geldi. İhanetin gölgesi, sevginin üzerine düşmeye başladı. Ve asıl acı, o gölgenin artık tanıdık gelmesiydi. Bazı kararlar verildi, sessizce, kararlı bir şekilde. Bu kararlar, sadece bir sonraki bölümün değil, karakterlerin kaderinin de anahtarı olacak türdendi. Zira artık geri dönüş yok. Ne kalp eski haline döner, ne de söylenen sözler unutulur.